Merhaba. Şimdi sizlere Medela'nın hastane tipi cihazı olan Lactina modelinin kullanımı ile ilgili birkaç e, detay anlatacağım. E, birçok annemizin kafasında oluşan soru işaretlerini gidermekte yardımcı olacağını düşünüyorum. E, cihazımız klinik tipi bir cihaz, profesyonel. E, fişe taktıktan sonra çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımızda hareket eden pistonun hızını e, buradan değiştiriyoruz. birden yediye kadar cycle dediğimiz e, bir kontrol noktası var. Birle başlamamızın sebebi doğum sonrası anne göğüs ucunda yaşanan hassasiyet gibi durumlarda, ağrı sancı gibi durumlarda e, annenin konforunu ön planda tutmak adına birle başlıyoruz. Aslında bu hassasiyeti yaratan doğumun doğal sürecidir. Yani e, Medela Lactina kaynaklı bir problem olmaz. Çünkü konforun en üst düzeyde olduğu bir cihaz dünya genelinde. Bu nedenle biz her ihtimale karşı birle başlayacağız. E, hızımızı yavaş yavaş artırdığımızda piston daha ritmik çalışacak ve bu ritim her şey annenin kontrolünde olacak. Her şey yolunda ise yavaş yavaş artıracağız. Sağım esnasında belli periyotlarda yediye kadar artırmamızda bir sakınca olmaz. Tamamen annenin kontrolüne bırakıyoruz bu hız artışını. Aynı zamanda cihazın bir de vakum gücü kontrolü var. Pistonun burasında bulunan açık renkli, krem ya da beyaz renkte bulunan halka şeklinde olan bu kısım hareket etmektedir. Üst kısımda maksimum yazar. Alt kısımda minimum yazar. İdeal olanı çizginin maksimumu göstermesidir vakum gücünde. Ama yine dediğim gibi annenin konforunda olan ihtiyaçlara nazaran gerek görülürse minimum yönde düşürülebilir ya da artırılabilir. Bu kontrol de annede. Her iki noktayı da anne kontrol edecek. E, pistonun e, sol tarafında bulunan üç tane göz var. Şöyle sizlerin daha iyi görmesi için e, çeviriyorum. E, bu gözlerden ortadaki aktif olmaz. Alt ve üstteki aktif olan gözlerden birini tıpa kapatır. Diğerine de setimizi taktığımızda bir adet set ile tekli göğüs sağımı, yani tek aparatla sağım yapabiliriz. Ama e, mevcut aparatlardan, donanımlardan iki set tedarik ettiğimizde bu tıpayı ortaya alıp hem alta hem üstte bir set taktığımızda aynı anda ikili kullanılabilir. Ben size tekli kullanım olarak şimdi anlatacağım. Gerek görüldüğünde çiftli de kullanabilirsiniz. Yani aynı anda iki göğüs sağabileceğiniz bir cihaz Medela Lactina. E, tıpanın birini kapattım. E, şimdi cihazımızı durduracağım. E, setin kurulumunu anlatmak istiyorum size. E, birçok annemiz bunu kurarken zorluk çekiyor ya da detayları gözden kaçırdığında performans alamıyor. E, dirsek ve göğüs hunisini birleştiriyoruz. Göğüs hunisinin e, göğüse geldiğini varsayacak olursak e, yere bakan tarafta aşağı bakan tarafa takmamız gereken e, Medela'nın bütün cihazları için çok önemli olan sarı valf, beyaz olan da membran.
Bu iki parçayı sütün damlayacağı yere herhangi bir açıyla tutturuyoruz. Nereye baktığının önemi yok ama çok bastırmaya gerek yok. Çünkü yıkarken çıkartmamız gereken bir parça. Çok bastırırsak çıkartmakta zorluk çeker. Bu sefer kırmak, zedelemek gibi durumlardan kaynaklı mağduriyet yaşayabilirsiniz. Ee, sarı parçayı yerine tutturduktan sonra e, süt buradan akacak biberonun içerisine, hazneye buradan dolacak. Hazne sütü toplama amaçlıdır. Yani bu biberonu takmasak dahi bu donanım vakumlama yapar. Biberonu taktık. Bu sistemi makineye bağlayacak olan bir hortum var. Hortumun her iki ucu da aynı özelliklere sahip. Şöyle üçgen yapıda ucu yuvarlak olan hortum uçlarından bir tanesini huninin arkasına takıyoruz. Diğer ucunu da makinede tıpayla kapatmış olduğumuz gözün karşısındaki açık kanala takıyoruz. Makineyi çalıştırdığımızda anne bir ile başladığını varsayıyorum. Her iki buçuk üç saatte bir on beş dakika bir göğüs, on beş dakika diğer göğüs sağmalı. Bu sağımlar e, bizim önerimiz. E, aynı zamanda e, on yıldır bu işi emzirme danışmanı olarak da firmamda temsili olarak yapıyorum. Ve birçok e, Türkiye'nin önde gelen emzirme danışmanlarının, doktorların, e, hekimlerin önerisi her iki buçuk üç saatte bir on beş dakika bir göğüs, on beş dakika diğer göğüs sağım yapılmasıdır. E, ve bu sağımların süt gelmese dahi miktara bakılmaksızın on beş dakikayı tamamlamaktır. Ama e, işin en önemli noktası sağımdan önce mümkünse her zaman bebeğin emzirilmesini ya da anneyle ten tene temas kurulmasını öneriyoruz. Ki bu ten tene temas anne ve bebekte duygusal anlamda, hormonal anlamda, metabolik olarak büyük artılar sağlayacaktır ve bunun sonucu olarak da süt oluşumu, laktasyon hızlanacaktır. Bu nedenle öncelikle diyoruz ki bebekle anne emzirme sürecini yaşayacak. Sonrasında on beş dakika bir göğüs, on beş dakika diğer göğüs, süt gelmese de on beş dakikaları tamamlayarak sağım yapmamızı istiyoruz. Sağımın bittiğini varsayıyorum. Makinamızı kapattıktan sonra hortumu buradan çıkarıyoruz. Hortumu makineden çıkartmanıza gerek yok. Çünkü hortum yıkanmayan, sütle temas etmeyen, sterilizasyon gerektirmeyen bir parça. Bu nedenle makinenin üzerinde takılı olarak kalabilir. Yalnız elimde görmüş olduğunuz bu parçalar beşe ayrılıyor. Biberon, huni, dirsek. Sarı yerinden çıkıyor. Az önce de göstermiş olduğum gibi içerisini temizlemek gerekecek. dört, çünkü anne sütü yağlıdır. Burada kalacaktır. Sarıyla beyaz da birbirinden ayrılıyor. Bu ayrımı yapacağız. Şu şekilde yakın tutar. Çektiğinizde çıkartırsanız beyazın yumuşak hareket, silikon yapıdaki beyazın ömrünü uzatmış olursunuz. Beyazı çıkarttıktan sonra görmüş olduğunuz gibi elimdeki üç parça biberon ve beyazla birlikte beş adet parçayı bu şekilde her kullandıktan sonra ayırarak yıkayacağız. Her kullanmadan önce Kaynamış suda on beş dakika bekleteceğiz. Kaynatmayacağız. Altı kapatılmış yüz derecelik suya koyabiliriz. Ürünler polipropilen, B P A içermeyen anne sütü için en uygun malzemeden üretilmiştir. Ee, buhar otoklavında yüz otuz dört dereceye dayanıklıdır ama ev ortamında kaynatmak dakikalarca risklidir. Çünkü termofil bakteriler doksan üç derecede ölür ama siz suyu saatlerce de kaynatsanız yüz derecedir. Yani yüz bir derecede ölecek bakteri sizin için orada kaynatmanızın bir anlamı olmayacak. Bu nedenle kaynamış, kapatılmış yüz derecelik suda kullanmadan önce on beş dakika kapaklı bir ortamda bekletmeniz ev sterilizasyonu için, dezenfeksiyonu için yeterli olacaktır. Birleştirirken öncelikle, e, huniyi dirseğe taktık. Sarıyla beyazı birleştireceğiz. Şöyle yakın göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz küçük deliğe şöyle beyazın bu çeltiğini taktığınızda bastırmanız gerekecek. Bastırdığımda oturması gerekir. Yani çepeçevre burada bir boşluk oluşmaması gerekir. Burada oluşacak boşluk ya da iyi temizlenmemesi, anne sütünün burada kalması vakumlamayı olumsuz etkileyecek. Hatta vakum yapmamasını sağlayacaktır makinenin. O yüzden beyaz çok önemli. Bu nedenle her setin donanımın içerisinden bir adet beyaz yedek çıkar. Bunu kaybetmemenizi öneriyorum. Yine aynı şekilde huni dirseğe takıldı. Sarı parça sütün damlayacağı yere herhangi bir açıyla tutturuldu. Süt buradan akacak ve biberonu bağlayacağız. Ee, ürünler deforme olmadıkça, kırılmadıkça, erimedikçe ya da kay-, bir parçasını kaybetmediğiniz sürece, e, birçok annemizin sorusudur ömrü ne kadar diye. Deforme etmediğiniz sürece ömrü, e, bir bebeği büyütecek kadar kullanabilirsiniz. Aslında üretim itibariyle beş yıl raf ömrü vardır. Ama sizin elinize geldiğinde Medela'nın bütün ürünleri güncel, e, hızlı sirküle olan ürünlerdir. Yeni üretim ürünlerdir. Bu nedenle gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz efendim. E, bu anlamda, e, sizlerin sorularını yanıtlayabildiğimi düşünüyorum. E, kanalımızı takip ediniz. Aynı zamanda Instagram'dan Medela Hüseyin olarak bana ulaşabilirsiniz. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.